SendeKodYaz.
SendeKodYaz programlama ve robotik kodlama eğitim kanalından herkese selamlar. sekiz Kasım iki bin yirmi bir tarihinde Microsoft Visual Studio iki bin yirmi iki versiyonunun lansman etkinliği düzenlendi. Bu eğitim videosunda Microsoft Visual Studio iki bin yirmi iki versiyonunun bilgisayarımıza ücretsiz olarak yüklenmesi hakkında bilgiler sunacağım. Daha önceki sürümlerde olduğu gibi Visual Studio iki bin yirmi iki Community versiyonu, yani topluluk versiyonu yine ücretsiz olarak kullanımımıza sunuluyor. Bir programı yüklerken tüm koşulları sağlamamız gerekiyor ve Visual Studio iki bin yirmi ikinin bilgisayarımıza yüklemesi için gerekli olan ön koşulları, Visual Studio programının yüklenmesine ilişkin tüm detayları bu eğitim videosunda sizlerle paylaşacağım. Daha önce Microsoft Visual Studio iki bin on dokuz versiyonunun yüklenmesine ilişkin bir eğitim videosu yayınlamıştım. Bu eğitim videosu iki yüz elli binin üzerinde izlenerek sizlerden çok olumlu geri dönütler aldı. Umarım şu an yayınladığım eğitim videosu da Microsoft Visual Studio iki bin yirmi iki versiyonunun bilgisayarınıza sorunsuz bir şekilde yüklenmesine olanak sağlayacaktır. Eğer kanalımıza abone değilseniz Visual Studio C Sharp dersleri ve robotik kodlama dersleri başta ol-, olmak üzere programlama ve robotik kodlamaya dair tüm eğitimlerin yayınlandığı kanalımıza abone olmayı ve yeni eğitimlerden haberdar olmak için bildirimleri aktif etmeyi unutmayınız. Haydi şimdi Microsoft Visual Studio iki bin yirmi iki Community versiyonunun bilgisayarımıza sorunsuz bir şekilde yüklenmesini sağlayan eğitimimize başlayalım.
Kuruluma başlamadan önce Visual Studio iki bin yirmi iki ürün ailesinin sistem gereksinimlerini bilmemizde fayda var. Visual Studio iki bin yirmi iki bir önceki versiyona göre daha yüksek seviye sistem gereksinimlerini istiyor. En düşük sistem gereksinimlerini Community, Professional ve Enterprise sürümleri için ortak olarak burada ifade edilmiş. Öncelikle desteklenen işletim sistemlerinden bahsedeceğim. Windows on bir sürümü, on sürümü, Windows Server iki bin yirmi iki, iki bin on dokuz ve iki bin on altı sürümlerine Visual Studio iki bin yirmi iki uyumlu. Ancak aşağıdaki sürümlerde bu desteklemeler mümkün değil. otuz iki bit ve ARM işletim sistemleri ve burada açıklanan diğer işletim sistemleri üzerinde Visual Studio iki bin yirmi ikinin kullanılması mümkün olmuyor. Önemli olan kısım donanımsal kısım olup burada da yine çeşitli parametrelere göz atmamız gerekiyor. bir nokta sekiz gigahertz veya daha hızlı altmış dört bit bir işlemciye sahip olmamız gerekiyor ve burada dört çekirdekli veya daha iyi seviye bir işlemci de tavsiye ediliyor. ARM işlemcilerinin yine desteklenmiyor olduğunu da burada belirtilmiş oluyor. En az dört gigabayt RAM'e sahip yine bir donanımsal özellik burada nitelendirilmiş ve profesyonel çözümler için on altı gigabaytlık bir RAM de bizlere önerilmiş durumda. Sabit disk alanına göz attığımızda sekiz yüz elli megabayt ile iki yüz on gigabayt arasında kullanılabilir bir alan yine burada isteniyor. Tipik yüklemeler için yirmi ila elli gigabayt arasında da bir boş alanın olması gerektiği bize ifade edilmiş. Yine Visual Studio'nun katı hal sürücüleri yani S S D'lerde daha performanslı çalıştığı da burada vurgulanmış. Ekran kartları olarak da V X G A tavsiye edilmiş ve en azından bin üç yüz altmış altıya yedi yüz altmış sekiz destekli bir ekran kartından faydalanmamızın Visual Studio iki bin yirmi iki kullanımı için daha avantajlı olduğu ifade edilmiş. Yine Visual Studio'nun desteklediği diller de burada vurgulanmış. Zaten kurulum esnasında bu dillere atıfta bulunarak ilgili dillerin yüklenmesini sağlayacağız. Diğer kısımlardaki açıklamalar biraz daha detay olarak bizlere sunulmuş. Video açıklamasında sistem gereksinimlerini sizlerle paylaşıyor olacağım. Ayrıca bu sayfanın linkini de yine video açıklamasına ekleyeceğim. Peki bilgisayarımızın sistem bilgilerini nasıl öğreniriz? Bunu da bilmeyenler için kısaca izah etmeye çalışacağım. En azından bilgisayarım kısa yoluna sağ tıklayarak özellikler seçimini yapabiliriz. Burada işlemcimizin frekans hızı ve diğer bilgilerine ulaşabiliriz. Yine takılı RAM boyutumuz bu bilgisayar için on iki gigabayt olarak burada ifade edilmiş. Sistem türümüz altmış dört bit işletim sistemi ve işlemcimizin de x altmış dört tabanlı yani altmış dört bitlik bir işlemci olduğunu buradan anlıyoruz. Yine bilgisayarımızın özelliklerine nasıl erişeceğimize ilişkin de video açıklamasında sizlerle bilgi paylaşımı yapacağım. Sistem gereksinimlerini de öğrendiğimize göre artık Visual Studio iki bin yirmi ikinin kurulum adımlarına geçiş yapabiliriz. Öncelikle web tarayıcımızın adres çubuğuna microsoft nokta com adresini yazarak sayfanın açılmasını sağlıyoruz. Ardından tüm Microsoft menüsü altında bulunan Developer and I T alt başlığındaki Visual Studio seçimini yapıyoruz. Bu seçimi yaptığımızda tarayıcımız visual studio nokta microsoft nokta com adresini Türkçe olarak açacaktır. Ardından burada Visual Studio iki bin yirmi ikinin Community yani topluluk versiyonu ücretsiz olarak indirebileceğimiz seçeneklere erişebiliyoruz. Bu kısımda ücretsiz Visual Studio seçimini yaparak indirme seçeneklerine kolaylıkla erişebiliriz. Veya alt kısımda bulunan Visual Studio ailesiyle tanışın başlığı altından Visual Studio indirin combo box'ını açarak Community iki bin yirmi iki seçimini yapabiliriz. Yine sayfanın en alt kısmında da Visual Studio iki bin yirmi ikinin topluluk versiyonunu doğrudan ücretsiz olarak indirebileceğimiz bir seçenek mevcuttur. Her üç seçimde bize aynı çözüme ulaştıracaktır. Sayfanın en üstünde bulunan ücretsiz Visual Studio seçimini yapıyoruz. Ardından Visual Studio Community yani topluluk versiyonunu ücretsiz indirim butonuna tıklıyoruz. Ve Visual Studio'nun yüklenmesini sağlayacak exe dosyası bilgisayarımıza indiriliyor.
Doğrudan dosya üzerine tıklayabileceğimiz gibi dosyanın indirildiği klasörden de bu exe dosyasını çalıştırabiliriz. Ancak burada doğrudan dosyanın üzerine tıklayarak çalıştırmak daha hızlı bir seçim olacaktır. İşletim sistemimiz tarafından dosyayı çalıştırmak isteyip istemeyeceğimize ilişkin bir uyarı penceresi geliyor ve bu pencereye çalıştır seçimi ile ilerliyoruz. Ardından Visual Studio Installer başlamadan önce kurulumunuzu yapılandırabilmeniz için bazı ayarlamalar yapmanız gerektiği noktasında bizi uyarıyor ve bu seçeneğe devam diyerek ilerliyoruz. Ardından Visual Studio Installer gerekli kurulum dosyalarını indirmeye başlıyor. Visual Studio iki bin yirmi iki versiyonunun yükleme seçeneklerini barındıran bir pencere ile karşılaştık. Burada iş yükleri, bağımsız bileşenler, dil paketleri ve yükleme konumları olmak üzere dört farklı sekme bulunmaktadır. Bu sekmelerden bizim için en önemli olan iş yükleri sekmesidir. Zira bu sekmeden Visual Studio iki bin yirmi iki I D E arayüzünde çalışacağımız platformları seçmemiz gerekmektedir. Ve bu seçim işlemlerine göre yüklemek için gerekli olan toplam alanda değişiklik gösterecektir. Şu anda herhangi bir seçim yapmadığımız takdirde bir nokta otuz dokuz gigabaytlık bir alana gereksinim duymaktayız. Şimdi platformlarla ilgili kısa bilgilendirmeler yaparak hangi platformlar üzerinde çalışacağınıza karar vermenize rehberlik edeceğim. Ben bu kısımda yalnızca nokta net masaüstü geliştirme ortamını yükleyeceğim. Şimdi nokta net masaüstü geliştirme ortamını kısaca tanıyalım. Bu ortamda nokta net ve Net Framework ile C Sharp, Visual Basic ve F Sharp dillerini kullanarak W P F, Form ve konsol uygulamaları geliştirebiliyoruz. Şimdi bu dillere bir kısaca göz atalım. C Sharp modern ve nesne odaklı bir programlama dili olup C Sharp dilinin kökleri C dili ailesinden gelmektedir. C plus plus, C ve Java, JavaScript ile daha önceden ilgilendiyseniz C Sharp size çok tanıdık gelecektir. Visual Basic yine .NET platformunda hızla Windows uygulamaları oluşturmaya yönelik modern, kolayca öğrenilebilen nesne tabanlı bir dildir. F Sharp ise aynı şekilde nesne odaklı özellikler içeren ve tüm görevler için işlevsel programlamayı kolaylaştıran bir dildir. Dolayısıyla nokta net masaüstü geliştirme ortamı C Sharp üzerinde eğitimlerimizi gerçekleştireceğimiz için kurulum için bize yeterlidir. Bu ortamı seçtiğimizde gereken toplam alanın altı nokta on sekiz gigabayta eriştiğini görmekteyiz. Yükleme ayrıntılarına ilişkin sağ kısımdan ise herhangi bir ayarlama şimdilik yapmaya gereksinim duymuyoruz. Yükleme işlemine devam etmeden önce programlamaya yeni başlayanlar ve herhangi bir platform hakkında bilgi sahibi olmayanlar için kısa açıklamalar yapacağım. Lütfen Visual Studio I D E üzerine kurulum yapma imkanımız bulunan platformları anlatacağım bu kısmı da izlemeden geçmeyiniz. A S P nokta net ve web geliştirme ortamı web ve bulut uygulamaları altında yer alan ilk ortamdır. A S P nokta net modern, bulut tabanlı ve internet bağlantıları uygulamalar oluşturmaya yöneliktir. Azure geliştirme ortamı ise günümüzün sorunlarını çözmek ve geleceği şekillendirmek üzere yeni çözümleri hayata geçirmemize yardımcı olacak iki yüzden fazla ürün ve bulut hizmetinden oluşan bir platformdur. Python ise hızlı uygulama geliştirme için kullanılan dinamik, nesne odaklı, üst düzey bir programlama dili olup dünyada en çok kullanılan programlama dilleri arasında ön plana çıkmaktadır. Node.js ise JavaScript kodunu yürüten sunucu taraflı bir JavaScript çalışma zamanı ortamıdır. Yine bu seçenekleri seçtikçe yükleme boyutumuzun artacağına dikkat edelim. Gördüğünüz üzere buradaki tüm seçimleri ve nokta net geliştirme ortamı seçimini yaptığımızda on nokta yirmi beş gigabaytlık bir kurulum alanı bize gerekmektedir. Burada şunu da vurgulamak isterim ki eksik bileşenleri sonradan da yükleyebiliriz. Şu anda nokta net masaüstü geliştirme ortamını tek olarak yükleyip daha sonradan istediğimiz platformları Microsoft Visual Studio içerisine entegre etmemiz mümkündür. Bunun için yüklediğimiz programı kaldırıp aynı işlemleri yeniden yapmamıza gerek kalmayacaktır. Yine eksik bileşenleri nasıl yükleyeceğimize ilişkin yükleme işleminden sonra da sizlere bilgilendirme yapacağım. Şimdi masaüstü ve mobil içerisinde yer alan beş platforma göz atalım. İlk platformumuz nokta net ile mobil uygulama geliştirmeye ilişkindir. Burada Xamarin kullanarak iOS, Android ve Windows için çoklu platform uygulamaları oluşturabiliriz. Peki Xamarin nedir? Xamarin, nokta net ile iOS, Android ve Windows için modern, performanslı uygulamalar oluşturmaya yönelik açık kaynaklı bir platformdur. nokta net masaüstü geliştirme ortamını zaten başlangıçta anlatmıştım. C plus masaüstü geliştirme ortamında da yine C plus dili ile konsol ve benzeri uygulamalar geliştirebiliriz. C plus plus dili Windows, Linux, iOS ve Android'e yönelik uygulamalar oluşturmak için güçlü ve esnek programlama dillerinden ve geliştirme ortamlarından biridir. Evrensel Windows platformu geliştirme ortamını da yine burada seçmeden ilerliyoruz. C plus plus ile mobil uygulama geliştirmek de mümkündür. Eğer bu dille mobil uygulama geliştireceksek bu seçimi de yapabiliriz. Gördüğünüz üzere bu seçimi yaptığımızda gereken alan otomatikman on sekiz nokta yirmi üç gigabayta ulaşmıştır. Yine bu seçimi de kaldırarak ilerliyoruz. Şimdi oyun başlığı altındaki iki platforma da hızlıca göz atalım. İlki Unity ile oyun geliştirmedir. iki B ve üç B grafikleri sürükleyip bırakma işlevselliğini ve C Sharp ile komut dosyası yazmayı Unity destekler. Eğer bir oyun geliştiricisi olarak Visual Studio I D E'den faydalanacaksanız yine buradaki seçimi yapmanız gerekmektedir. C plus plus ile oyun geliştirmek de mümkündür. Yine bu çeşit bir ç-, proje çalışması için buradaki platformu da seçmeniz faydalı olacaktır.
Diğer araç takımları altında da veri depolama ve işleme özelliği son derece önemlidir. Zira S Q L Server gibi veri tabanı üzerinde çalışacaksanız buradaki seçimi yaparak ilerleyebilirsiniz. Ben daha sonradan veri depolama ve işleme kısmını projeme dahil edebileceğim için şimdilik bu kısmı seçmiyorum. Yine veri bilimi ve analitik uygulamalar, Visual Studio uzantısı geliştirme, C plus plus ile Linux üzerinde çalışma gibi seçenekler bu kısımda yer alıyor. Burada Office ve SharePoint geliştirme seçeneği de mevcuttur. Office uygulamalarına zaten alışkınız ve biliyoruz. SharePoint ise kurum ve kuruluşlar için çok amaçlı bir bilgi edinme platformu olup bilgisayara kurulan herhangi bir program değil, sunucu tabanlı çalışan, az önce de belirttiğim gibi kurum ve kuruluşları Office programlarında kullanılarak bilgi edinme amacına dönük avantajlar sağlayan bir eklentidir SharePoint eklentisi ve geliştirme ortamı. Tüm seçenekleri yaptığımızda dosya boyutumuzun oldukça büyük olacağını da burada hızlıca sizlere ifade etmek istiyorum. Evet, buradaki tüm seçenekleri seçersek ki bu çok gereksinim duyacağımız bir durum değildir. Bu durumda gördüğünüz üzere kırk gigabayta kadar yükleme boyutumuz artacaktır. Şimdi yalnızca ihtiyacımız olan platformları seçerek kurulum adımlarına ilerlemeye devam edelim. Gereksiz yere kullanmayacağımız platformları yüklemenin anlamı yoktur. Yalnızca net geliştirme ortamı şu anda kurulumu gerçekleştireceğimiz kısım olup diğer seçenekleri az önce de olduğu gibi iptal etmiş bulunmaktayım. Birçok platformu seçerek sonradan bu seçimleri kaldırdığımız için gördüğünüz üzere dosya boyutumuz başlangıcın üzerine çıktı. Bunu engellemek üzere buradaki net masaüstü geliştirme ortamının işaretini kaldırıp yeniden seçiyoruz ve gördüğünüz üzere bu durumda altı nokta on sekiz gigabayta boyutumuz tekrar erişiyor. Burada da şunu öğrenmiş olduk. İhtiyaç duymadığımız platformları seçip kaldırsak dahi toplam alanımız büyüyor. Bu seçimleri gerçekleştirmek istemediğimizi nokta net masaüstü geliştirme ortamını işaretleyip kaldırarak yeniden ifade ediyoruz ve gereken toplam alanımız altı nokta on sekiz gigabayta tekrar indirgeniyor. İş yükleri sekmesinden nokta net masaüstü geliştirme ortamını seçtikten sonra bağımsız bileşenler sekmesine geçiş yapıyoruz. Bağımsız bileşenler sekmesinde nokta net ve diğer alanlar için çeşitli bağımsız bileşen eklentileri mevcuttur. Buradan varsayılan ayarlar dışında herhangi bir değişiklik yapmadan ilerleyebiliriz. Zaten sonradan ihtiyaç halinde bağımsız bileşenleri de tıpkı iş yüklerinde olduğu gibi Visual Studio içerisine sonradan yüklememiz de mümkündür. Dil paketleri sekmesine geçiş yaptığımızda Microsoft Windows ile birlikte kullandığınız dilin burada da seçili olarak varsayılan halde geldiğini görmekteyiz. Ben buradan İngilizce dil seçimini de gerçekleştirerek ilerleyeceğim. Zira Microsoft Visual Studio'yu İngilizce diliyle kullanmayı genel olarak tercih ediyorum. Sizler buradan hangi dillerle birlikte Visual Studio'yu kullanacaksanız o dillere ait seçim yapabilirsiniz. Bu kısmı da sonradan projenize, daha doğrusu Visual Studio içerisine yüklemeniz mümkündür.
Ancak başlangıçta dil önemli olduğu için burada hangi dilleri kullanacağınızı seçmenizde fayda var. Yükleme konumları sekmesine geçiş yaptığımızda Visual Studio I D E, indirme önbelleği ve diğer S D K'larla ilgili çalışma alanlarımızı belirlememiz gerekiyor. C diskinizde eğer yeterli alan varsa kurulumunuzu C diskinize gerçekleştiriniz. Ancak buradaki yeterli alan sizin iş yüklerindeki seçimlerinize göre gereken toplam alanı karşılamıyorsa buradaki kurulum işlemini C yerine D veya diğer yerel disk alanlarına da gerçekleştirecek şekilde burada ayarlama yapabilirsiniz. Burada da herhangi bir değişiklik yapmıyorum. Dolayısıyla Visual Studio sürümümüz C'deki Program Files, Microsoft Visual Studio iki bin yirmi iki ve Community klasörü içerisine yüklenecektir. Ardından indirirken yükle, tümünü indir sonra yükle seçenekleri burada mevcuttur. Ben indirilirken otomatik olarak Visual Studio'nun da yüklenmesini istediğim için indirilirken yükle seçimini yaparak yükle butonuna tıklıyorum ve bu esnada iş yüklerine göre depolama alanımıza uygun olarak yükleme işlemi gerçekleştirilmeye başlanıyor. Daha önceden Visual Studio Community iki bin on dokuz versiyonu da bilgisayarımda yüklü olduğu için burada da bu versiyonla ilgili bilgilendirmeler mevcuttur. Sizler de daha önceden herhangi bir Visual Studio sürümü yüklü değilse buradaki sekme gelmeyecektir. Dolayısıyla aynı bilgisayarda hem Visual Studio iki bin on dokuz hem Visual Studio iki bin yirmi iki versiyonlarını birlikte kullanmanızda da herhangi bir sakınca yoktur. İnternet bağlantı hızınıza bağlı olarak indirme ve yükleme işlemi değişecektir. Burada bilgisayarınızın hızı ve internet hızı yükleme süresinin ne kadar süreceğini belirleyen unsurlardır. Yükleme işlemimiz sona erdi. Burada başlat seçimi yaparak Visual Studio'nun başlatılmasını sağlayabiliriz. Ve buradan başlat seçimini yapıyoruz ve Visual Studio iki bin yirmi ikinin açılmasını bekliyoruz. Visual Studio iki bin yirmi iki Community versiyonu Türkçe varsayılan dil olarak bizi karşılıyor. Buradan yeni bir proje oluştur seçimini yapıyoruz ve şablonların yüklenmesini bekliyoruz. Burada konsol uygulaması ve buna benzer Visual Basic ile konsol uygulaması, C Sharp ile konsol uygulaması ve buna benzer birçok seçenek bulunuyor. Buradan dil olarak C Sharp seçiyoruz. Platform olarak Windows'u seçiyoruz ve proje türü olarak da buradan masaüstünü seçerek ilerliyoruz. Ve C Sharp Form uygulaması veya C Sharp konsol uygulamasını bu kısımda çalıştırabiliriz. Gördüğünüz üzere ve buna benzer çeşitli uygulamalar, Windows masaüstü uygulama seçenekleri burada mevcut.
Bu kısımda Visual Studio C Sharp Form uygulaması seçimini yapıyoruz ve sonraki dedikten sonra projemize varsayılan olarak otomatik bir isim veriliyor. Bu ismi yeniden düzenleyebiliriz. Projemizin kaydedileceği kısım burada ve buradaki kayıt klasörünü varsayılan hedef klasörü de değiştirebiliriz. Ve diğer seçeneklerde herhangi bir değişiklik yapmadan oluştur diyoruz ve Visual Studio iki bin yirmi iki ile çalışmaya başlıyoruz. Zaten yeni bir proje oluşturma ile ilgili anlatımlarımı ve Visual Studio iki bin yirmi ikinin kullanımına ilişkin tüm detayları daha sonra yine sizlerle eğitim videosu olarak paylaşacağım. Visual Studio ile örnek bir proje oluşturduk. Bu kısımda oturum açmamız gerekiyor. Daha önceden ben oturum açtığım için burada otomatik olarak bu bilgisayar Windows bilgilerini kullanarak oturumu Visual Studio ile birlikte açtı. Eğer önceden oturum açık değilse bu kısımda yeni bir Outlook veya Hotmail hesabıyla bir oturum açmanız gerekiyor. Bu oturumu ben kapatıyorum. Ve bu durumda belirli bir süre sonra Visual Studio Community versiyonunuz kullanıma kapanacaktır. Buradan Visual Studio Community versiyonunun deneme sürümü gibi süresi bittiği algısı lütfen sizde oluşmasın. Oturum açtığınız takdirde bu kısımda sınırsız olarak Microsoft Visual Studio iki bin yirmi iki ücretsiz olarak kullanmanız mümkündür. Bu kısma gelerek Microsoft hesabını açmanız gerekiyor. Eğer daha önceden Hotmail, Outlook ve benzeri hesabınız yoksa yeni bir hesap oluşturun seçeneğiyle önce hesap oluşturmanız gerekiyor. Ben daha önceden hesabım olduğu için mail adresimi buraya yazıyorum. Ardından ileri diyorum ve parolamı da yazdıktan sonra oturum açmayı sağlayacağım. Parolamı yazdım ve oturum aç dediğimde Visual Studio iki bin yirmi iki için bir Microsoft hesabı açılıyor ve gördüğünüz gibi oturum açıldığında da bu kısımda aktif olduğunu zaten göreceksiniz. Artık Microsoft Visual Studio iki bin yirmi iki Community versiyonunu ücretsiz olarak dilediğiniz süre boyunca kullanabilirsiniz. Eğer kurulum sonunda eksik bir bileşen yüklediğinizi düşünüyorsanız değiştir butonuna tıklayarak yeniden eksik bileşenlerinizi yükleyebilirsiniz. Örneğin buradan eksik olarak yüklediğinizi düşündüğünüz herhangi bir platformu seçip ilerleyebilirsiniz. Örneğin ben bu kısımda veri depolama ve işlemeyi seçip tekrar yükle diyebilirim. Veya dil paketlerinden eksik dili yeniden Microsoft Visual Studio iki bin yirmi iki platformu içerisine yüklemeniz mümkündür. Burada eksik bileşeni yükleyip tekrar değiştir diyerek ilerliyorum ve gördüğünüz gibi bu durumda eksik bileşeni sonradan da yüklenebiliyor. Tabii ki eksik bileşeni yüklemeden önce Visual Studio'yu kapatmamız gerektiğine ilişkin ekranda bir uyarı çıkıyor. Visual Studio'yu kapatıyoruz ve yeniden dene diyerek eksik bileşenin de yüklenmesini sağlıyoruz. Bu adımla Visual Studio içerisine sonradan iş yükleri ve dillerin yüklenebileceğini, bunun için hali hazırdaki Visual Studio'yu kaldırıp yeniden yükleme yapmamıza gerek kalmadığını öğrenmiş olduk.
Veri tabanı ile ilgili eksik iş yükümüzü de yükledik ve Visual Studio'yu yeniden başlatarak kullanmaya devam edebiliriz. Tekrar yeni proje oluştur diyorum ve önceden oluşturduğum proje şablonları artık bu kısma geliyor. Buradan seçip sonraki diyerek doğrudan yeni bir form uygulaması oluşturabilirim. Artık Visual Studio Installer penceresini kapatarak işlemi sonlandırabiliriz.
Eğer Visual Studio için gerekli sistem gereksinimlerine sahip bir bilgisayarınız yoksa Visual Studio'nun daha önceki versiyonları üzerinden çalışmalarınıza devam edebilirsiniz. Ayrıca Microsoft nokta com adresinden tüm Microsoft ve buradan Developer and I T kısmından Visual Studio seçimini yaptıktan sonra visual studio nokta microsoft nokta com adresi karşımıza gelecektir. Buradan ücretsiz Visual Studio seçimini yaptığımızda Visual Studio Code'unu da indirebileceğimiz bir panelle karşılaşıyoruz. Visual Studio Code Windows, Mac Operating System ve Linux üzerinde tek başına çalışan bir kaynak kod düzenleyicisidir. JavaScript, Python ve web geliştiricileri için hemen hemen her programlama dilini destekleyecek tonlarca uzantıya sahip en iyi seçimlerden biridir. Buradan da ücretsiz olarak bu yazılımı indirmemiz mümkündür. Burada Windows x altmış dört, altmış dört bitlik ve diğer Linux için altmış dört bitlik ve Mac Operating System için çeşitli indirme seçeneklerini bulunuyor. Buradan More yani daha fazla seçimini yaptığımızda otuz iki bitlik versiyonları da Visual Studio Code üzerinde çalışmalar gerçekleştirebileceğimizi görüyoruz. Yani işletim sistemi ve işlemciniz otuz iki bitlik olsa dahi Visual Studio Code ile programlarınızı yazmanız ve editör olarak kullanmanız mümkündür. Daha sonraki eğitimlerimizde Visual Studio Code ile ilgili çeşitli açıklamaları da sizlere vereceğim ve video açıklamasında da yine Visual Studio Code ve Visual Studio arasındaki farklara değinen bir yazı yazacağım.
Bu eğitim videosunda Microsoft Visual Studio iki bin yirmi iki Community versiyonunun bilgisayarımıza ücretsiz olarak yüklenmesine ilişkin tüm aşamaları anlattık. Ayrıca yine aynı yazılımın ücretli olan versiyonları hakkında da bilgiler sunarak sizlerle bilgi paylaşımında bulunduk. Visual Studio C Sharp ve robotik kodlamaya ilişkin derslerimiz hem SendeKodYaz YouTube kanalında hem de Udemy eğitim platformunda sizlere sunulmaktadır. Udemy eğitimleriyle ilgili linkleri video açıklamasında sizlerle paylaşıyor olacağım. Eğer kanalımıza abone değilseniz kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri aktif etmeyi unutmayınız. Ayrıca bu videonun yazılımın yüklenmesi konusunda sizlere gerekli desteği sağladığını düşünüyorsanız videoyu beğenmeyi ve yorum yapmayı da ihmal etmeyiniz. SendeKodYaz YouTube kanalında yeni eğitim videolarında görüşmek üzere. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın.
SendeKodYaz.